Ne yazık ki Türkiye'nin ciğerleri yok olurken, ciğerleri sönerken başka başka illerimizden de başka başka yangın haberleri almaya devam ediyoruz. Bu ormanlarımızın sonraki hali ne olacak? Yeniden yeşillendirme çalışması yapılması için de belli bir süre geçmesi gerekir ama Marmaris'e geçtiğimiz yıllarda küle dönen Marmaris'te böyle adımlar görmedik. Genellikle de bizim ülkemizde yanan yerlerin yerine yine binalar ve betonlar dikilir. Ne yazık ki bu makus tarihten de kurtulamadık ama şimdi yine sıcak bir haberle devam edeceğiz. Malum İzmir'deki yangın hepimizi çok derinden etkiledi ve yer yer devam ediyor İzmir'deki yangın. Ama ilave olarak başka illerimizden, İç Anadolu bölgemizden de ne yazık ki başka başka haberler geldi. Günlerdir ormanlarla birlikte yüreğimiz yanarken yangınların kontrol altına alındığını Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı duyurdu ama o alevlerden geriye koskoca bir acı kaldı. Now Haber muhabiri Derya Özcan ve kameraman Ercan Canik, Muğla ve Aydın'da küle dönen köyleri görüntüledi. Tarımla, hayvancılıkla geçinen köylülerin ne evleri kaldı ne de gelir kaynakları.
Mahalleyi boşalttırıyoruz şu anda. Kaç kaç kaç, kurtarın kendinizi, kaçın.
Şu pencerelere bak, evin içine oradan giymiş ateş. Kepçelerle söndürdük, bastırdık ateşe.
Kuyulardan su getirdik, tankerlerle su çektik. Her tarafı ıslattık, yine yok, çaresini bulamadık.
Evler, ahırlar, ormanlar küle döndü. Alevlerin çaresizliğin ortasında kaldılar. Şehirlere kadar ulaşan yangınlar saatler sonra söndürülebildi. Muğla'da 21, Uşak'ta 44, Karabük'te 54, Manisa'da 116 saat sonra kontrol altına alındı alevler. Ekipler günlerce mücadele etti. Yanan yerlerden geriye ise küle dönmüş ağaçlar ve köyler kaldı.
Yani bölgemizdeki orman varlığı çok yüksek. %68'i ormandır Muğla'mızın. %8'ini 2021'de kaybetmiştik. Şimdi de bütün bu yangınlarla beraber bir bölümünü daha maalesef kaybettik.
Son olarak Muğla Yatağan bölgesinde yükselmişti alevler. 3 yıl önce aynı korku dolu anları yaşayan köylüler seferber oldu. Helikopterlerin alması için traktörlerle su taşıdı.
Hey yavrum gel. Önünü kesin, bu tarafa vurun, bu tarafa.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç 12-17 Ağustos tarihleri arasında 7 ilde meydana gelen orman yangınları hakkında 22 şüphelinin gözaltına alındığını duyurdu. Muğla'da çıkan yangın da insan hatası kaynaklıydı. Arı kovanları körüklenirken alevler tutuştu.
Yatağan'da yangının çıkış noktası tam da burası. Alevler buradan yükseldi. Yava mahallesinde bulunan arı kovanları da yangında zarar gördü.
Sadece orman değil, zeytinlikler, fıstık çamları, kestane ağaçları da yandı Muğla'da. Yani geçim kaynağı gitti köylünün.
Zararımız, ziyanımız zeytinlerde. Aşağı yukarı 30 dönüm yakın zeytinliğim yandı.
Evim yanında da çırpınıyorum ben, yok. Hep kül oldu. Her şeyimiz gitti.
Köylerde soğutma çalışmaları devam etti gün boyu. Yangın sırasında tahliye edilen köylüler alevler dinince döndü. Zarar büyüktü.
Baktım zaten kıpkırmızı gelmiş yani. Zaten bir gürültüsü var ki almış geçmiş ne diyeyim. Şöyle bir başımı kaldırmışım ki bir baktım gökyüzüne köz yağdı.
İki tane torunum vardı. Kız dedi çocuklarımı kaybettim baba dedi. Büyük çocuk kardeşini motorun birisini almış bindirmiş kaçırmış. İkinciyi aradı. Kaynanamla beni kurtarın dedi. Ateşin içinde kaldım baba dedi.
Dehşeti yaşadılar. Aydın Hışımlar köyünde de canlarını zor kurtardı alevlerden köylüler. Tarım ve hayvancılıkla geçiniyorlardı. Tüm gelir kaynaklarını kaybettiler.
Buradan geldi ateş, buradan geldi, buradan geldi. Ben ne yapacağımı saçtım. Hayvanlarımı oradan bir kovaladım buraya bahçeye. Bahçede kurtardım. O tavuklarım serilmiş kalmış. Tütünlerim, yavrularım, borularım, her şeyim o dedim ben. Hep kül oldu.
Gördüğünüz gibi hiçbir şeyim kalmadı. Ben buradan şöyle bir avuç içi gibi hiçbir şey alamadım ya hiç.
Her şeylerini kaybedenler şimdi küle dönmüş ormanlara bakarak kara kara yeniden nasıl ayağa kalkacaklarını düşünüyor.
Cuma günü saat 4'te çıktı yangın. O günden bugüne 4 gün geçmiş. Daha hala bizim suyumuz yok. Hala ceyranımız yok. Hala bekliyoruz. Burdumarsız. Kendi imkanlarımızla getiriyoruz suya. Ya bu şekilde olur mu ya?